Aferin Gizem. Yalı hırsızlarını suçüstü yakalamışsın.
Biz servetin peşindeyiz, siz Sadi'yle Songül'e desteğe gidin.
Bence bıraksan hayat bildiği gibi gelsin.
Normal şeyler olsun benim için yeterli. İyi de gözüm yok artık.
E dedim madem düşüyorum pusuya, o zaman tadını çıkar.
Sen geçmişte bıraktın. Mert, her gün o geçmişle yüz yüze geliyor.
E, kapatabilir miyiz bu konuyu?
Onun iyiliği için çekip gitmelisin doktor.
Emcem olacağım bir de. Bir de anamın yanına yaklaşma. Muğla'ya sokmam seni vallahi.
Bu ne lan?
Bizi korumanı istiyoruz yani.
Ulan şerefsiz. Kız burada canıyla cebelleşiyorlar.
Kendisi kızı oluyor.
Ben onun kızı değilim.
Benim kızım o. Bundan böyle senin zebanin benim.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle Perşembe Show T V'de.